Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Bugün öğrencim Seher Yıldız'ın bana sorduğu güzel bir integral sorusu vardı. Bunu sizin için paylaşmak istiyorum. Ee, buradan Seher'e de selamlar olsun. Ee, sorumuz şu şekilde gençler. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu türevi f türevi x eşittir bir bölü bir artı x kare biçiminde veriliyor. Buna göre integral eksi birden sıfıra üç x bölü bir artı dört x üzeri dört integralinin değeri kaçtır diye soruluyor. Gençler e, amacımız şuradaki arkadaşı şuradaki arkadaş biçiminden yazmak. Haliyle ben şunu düşünüyorum. Şuradaki arkadaşın yerine ne yazalım? Şuradaki iki x kareye ben u dersem. Niye? iki x karenin karesi dört x üzeri dört yapar. O zaman benim amacım buradaki x dx'i bulmak. Haliyle e, şurada integralimizi aşağıya çekelim. Ne oldu arkadaşlar? İntegral eksi birden e, sınırları tabi u'ya göre çekeceğiz. Şunu bir sileyim gençler. Önce bir integralimizi düzenleyelim. Ne oldu? Şurada x dx yerine ne yazarım? E, iki taraftan diferansiyel alırsam ne oluyor? dört x dx eşittir du geliyor. O zaman ben x dx yerine ne yazabilirim? Du bölü dört yazarsam bir problem olmaz. O zaman şu şekilde düzenleyelim gençler. X dx yerine ne yazdık? Du bölü üç yazdık. üçü de integralin dışına attım. Sabit sayılar integralin dışına atılır. O zaman du bölü dört gelmiş oldu. Aşağıda da e, gençler e, şuradaki iki x kare u dediğimiz için ne geliyor? bir artı ne gelmiş oluyor? bir artı e, u kare gelmiş oluyor. Çünkü e, iki x kare u dedik ya. U kare gelmiş oluyor. E, gençler sınırları da u'ya göre çekersek x yerine eksi bir yazarsam buradan e, eksi bir yazdım. Eksi birin karesi bir. bir kere ikiden iki. Alt sınırımız iki geliyor. Üst sınırda sıfır yazarsam tekrardan sıfır gelmiş oluyor. Siyah kalemimizle şuradan devam edelim. Eşittir diyorum. Gençler burası e, bir bölü dört integralin dışına atıldı. üç çarpı bir bölü dört integral ikiden sıfıra du bölü bir artı u kare gelmiş oldu. Benim aradığım arkadaş aslında bakarsanız bu arkadaş. Yukarıdaki fonksiyona odaklanmak isterse gençler ben x yerine u yazarsam ne kadar güzel bir şey geldiğini göreceksiniz. O zaman f türev e, u eşittir bir bölü bir artı x kare gelmiş oldu. Ben bu arkadaşı merak ediyorum değil mi? O zaman ben her taraftan e, bu arkadaşın integralini alırsam bu arkadaşın integralini alırsam işi bitirmiş olacağım gençler. O zaman şöyle yapalım gençler. Zaten aradığım arkadaş bu arkadaş değil miydi? Şu arkadaştı zaten değil mi? Şuradaki arkadaştı. O zaman ne yapacağım gençler? İntegral sıfırdan şey ikiden sıfıra kadar du bölü bir artı u kare diyeceğim ya. O zaman bu arkadaşın yerine ne yazacağım ben? Buradaki e, f u e, f türev u yazmış olacağım. O zaman şu şekilde şurayı sileyim gençler. Yani demek istediğim şu. Gençler siz burada E, x yerine u yazdınız ya. F türev u eşittir ne gelmiş oldu gençler? F türev u eşittir bir bölü bir artı x kare gelmiş oldu. E siz zaten buna ne demiştiniz? F türev u demiştiniz. Haliyle integral ikiden sıfıra kadar, dışarıda üç bölü dört var. Ne geldi gençler? E, du bölü şöyle e, f türev x gelmiş oldu. Şey f türev u gelmiş oldu. E siz şuradan integralle türevi götürürseniz ne geliyor? Üst sınırı yazdınız. F sıfır eksi f iki gelmiş oldu. Bir de bunu üç bölü dört ile çarparsanız cevabınızı bulmuş olursunuz. O da e, üç bölü dört çarpı f sıfır eksi f iki deniz şıkkında mevcut. Yani demek istediğim şu gençler. Siz burada e, üç bölü dört integral ikiden sıfıra kadar du bölü bir artı e, u kare buldunuz ya. Ben diyorum ki yukarıdaki f türev x gördüğüm yerlere, yani x gördüğüm yerlere u yazarsam buradan bir bölü bir artı u kare geliyor. E, bu arkadaş gelmedi mi? bir artı u kare. Haliyle siz bu arkadaşın e, yerine ne yazabilirsiniz? F türev u yazarsınız. E, f türev u yazınca da burada türev integrali götürüyor. üç bölü dört e, çarpı üst sınırı önce yazdınız f sıfır. Sonra alt sınırı yazdınız. Eksi f iki oldu. üç bölü dört baş katsayısı da vardı. Dolayısıyla cevabımız deniz şıkkı olur. Buradan seyre selamlar olsun. Umarım anlaşılır olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.